Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobil oynuyoruz arkadaşlar. Siz de hemen oyuna girmeyi unutmayın. Çünkü herkese Konami bedava ikon veriyor. Ben en çok Beckenbauer'i istiyordum. Yani Beckham istiyorum. Yani Beckenbauer değil, Beckham istiyordum. O yüzden siz de hemen oyuna girip alabilirsiniz. on jeton. Jeton bir uyarı neymiş? Hemen bakalım ne eksik. Defansımız ve iki tane kaleci. Şimdi bunun yerine şöyle yapıyoruz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şu bu sağlığı da buraya koyalım. Yani normalde sağ kanatlı bir tane takım alacağım. Menajer değiştir. Mayım. Ne? Beceri, beceri. Be beceri böyle. Bakalım bu da iki forvetti. Şunu şöyle yapıyoruz. Hmm. Bu olmadı. Bu aslında ne? Öyle olamaz. Çünkü arkadaşlar burada değil kaydetme. Şimdi bunu da değil, menajer değiştir. Kalan bu mu? Çünkü bende de böyle bir tane takım vardı. Sağlık. Bu defans. Sağ kanat değil. Defansa koyuyoruz. Nerede o? Göbek değil bu os ama bunda os yok. Bunu da bunu sağlık şuraya. Maradona'yı şuraya koyuyoruz. Sağlık burası mı? Bu da olmuyor. Sağ kanatlık bir şey lazım. Olmuyor. O yüzden eski kadroma geri geçiyorum. Menajer değiştir. Buna geç. Bu G F'lik değil. Maradona ile şu yer değiştir. Şununla şu doksanlık oyuncu, şunu da şöyle. Roberto Carlos'u şuraya koyuyoruz. Hmm. Yani şöyle. Şunu
Neredesin? Var. Sen neredesin? Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam okey.
Yani takım böyle oldu ama biraz kötü oldu. Niye? Yetmiyor, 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 yetmiyor. Bunu çıkartıp
Bu ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Kahrolsun düşman.
nereye koyacağız hiç bilmiyorum. Şeyi arttırmamız gerek.
Alo.
Abi bir şey diyeceğim.
Aleykümselam hocam.
Şu ben böyle yapmamıştım.
Baban da konuşuyor.
Bebeto'yu koymuştum. Yani Bebeto.
Ee, sen ne yap?
Ya neredeydi Bebeto?
İyiyim hamdolsun hocam. Sen ne yapıyorsun?
Bebeto.
Nasılsın? İyi misin?
Bebeto ama böyle olmuyor.
Ne bileyim ya.
Bir de böyle değildi.
Ha vardınız.
Gullit şöyleydi.
Yemek Ha?
Gullit yoktu. Pogba buradaydı.
yetmiş altmış elli olurum ya.
Bu buradaydı.
Bazen kırk beş olurum.
Ama nasıl bir dur.
elli bazen elli bir, bazen otuz.
Şunu niye çıkar? Tek sağ bek ve göbek. Ne yapacağız, ne yapacağız ya?
Zamla ilgili yani net sen sor istersen, ben bilmiyorum.
Bir. Yedeklere sarı koymamız gerek.
Bizimkileri söyledim.
Şunu koy.
Bizimkileri bilmiyorum. Ya bizimkileri o da tahmini olarak söyledi. Net olarak söylemiyor.
Şunu da koy. Varsak Gullit'in yerine tamamdır takım.
Vallahi ne iyi ne kötü bilmiyorum da bakacağım. Ama çok da
Arkadaşlar bir saniye.
Ahmet abim sır. O da almış ama net olarak rakamı söylemiyor.
Arkadaşlar şimdi maç yapalım. Takımımız doksan değil ama olsun. İki tane şeyimiz var. Var yüz puan şeyler var. Bakalım şey gelmiş mi? Nerede? Güçler puan kullan. bin sekiz yüz olmuş oyuncular hala orada. Bebetoni değilmiş o. Hepsinden bir tane kalmış. Yani dost bana gerekmiyor. Bebeto, Nakamura belki. Ama güzel gözüküyor. Şu sarıları kim alır ki zaten? Yani sarılar da güzel değil. Takım yönetimimiz böyle. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar bu arada ücretsiz ikon toplarını almayı olmayı klasmanda aksiyon maçına başlıyoruz. Aksiyon maçı bak yükleniyor. Arkadaşlar yarın da FIFA Mobil gelebilir. O yüzden beklemede kalmayı unutmayın. Hadi ya. Hızlı yüklen.
İnternet şimdi daha hızlı yüklendi. Dur, bazı gereksiz şeyler. Mesela Bluetooth'u kapat. Arkadaşlar bu yüklensin, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldi. Ve aksiyon maçına, yani buradan iki kere maç yaptım ve rakip geliyor. Güzel bir rakip geldi. Ceyhun on. Arsenal'la ilk maçım olacak. Oo, güzel bir rakip geldi. Iniesta var. Şey var. Böyle bir kadrosu var. G F'ye niye bunu koymuş hiç bilmiyorum. İkisi de G F mi ya? Böyle kadro olmaz. Burası sağ kanat, burası sol kanat olur. Ama güzel şöyle dört bir üç dört iki. Neyse arkadaşlar, böyle şunu şeyini değiştiremiyoruz. Formaları arı ayarlayalım. Şöyle deplasman, o da böyle olsun. Onaylaya basıyoruz. Arkadaşlar bu arada gerçek rakip geliyor mu bilmiyorum ama galiba gerçek rakip geliyor. Arkadaşlar şimdi maçımıza başlıyoruz. Batistuta'yla başlıyoruz. Verdi pasını Maradona'ya, geçmedi top. Maradona iki değildi ya, neyse. David Alves. Kor. Iniesta oradan vurursa gol olur. Vurmadı. Gördü Torreira'yı. Torreira gördü Batistuta'yı ama orta açacak galiba. Batistuta koş, Batistuta orta açacağız orta. Torreira, Batistuta'nın kafası. Gol sevinci. altıncı dakika. Batistuta, Torreira ikilisi. Maradona'nın ne şeyi değişik ya. Neyse Maradona'yı ben değiştireceğim. Oradan, nereden? Arkadaşlar Will Sanchez, De, Deco, Lamer, Lamer, Mahrez gelmiyor. Maradona alabilir mi? Alamadı. Verdi De, Deco. Gördü Batistuta'yı, Batistuta. Batistuta aldı topu, gördü Batista. Maradona'yı, Maradona yapıştırdı, gol. Maradona. Batistuta Maradona ikilisi.
iki sıfır dakikalar on beşte Maradona. Wijnaldum, Sanchez yine geliyordu. Mahrez, Mahrez. De Deco. Ederson alabilecek mi? Aldı Ederson Roberto Carlos'a. Roberto Carlos. Roberto Carlos alamadı. Mahrez aldı. Mahrez kaleci Ederson alabilecek mi? Ara pasını yaptı. Dubos gördüm Torreira'yı. Torreira yine ilerliyor mu? Maradona'yı gördü. Ama yine orta açacak. Bakalım orta işe yarayacak mı? Gördü Batistuta'yı biraz erken ama ayağınla vurur Plese. yirmi altıncı dakika. Batistuta üç sıfır. Torreira ve Batistuta ve Maradona üçlüsü. Yani şu an Torreira'nın iki asisti, Maradona'nın bir golü, Batistuta'nın bir asisti var. Roberto Carlos aldı mı alamadı. Mahrez. Mahrez. Faul çaldı hakem. Yani hiçbir şey yok. Tabii ki orada. Iniesta uzaklaştırdı Batistuta'ya. Batistuta uzaklaştırdı. Sanchez. Maradona koşuyordu. Maradona aldı topu Maradona. İn, tekrar aldı Maradona, Iniesta. Sanchez. Deco. Mahrez. Mahrez geçer mi? Geçmez. Batistuta koşar mı? Koşar. Batistuta. Batistuta dördüncü gol mü geliyor? Gelmiyor. Sanchez. Sanchez. Laimer. O isim, isimleri güzel okuyor, okuyamıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Ederson alabilecek mi? Aldı. Fernando Torres bakalım. Batistuta'yı gördü orada. Batistuta. Batistuta uzaklardan bir şut. Kaleci. İlk yarı başlıyor. Ve soyunma odasına mutlu ve mesut gidiyoruz.
İstatistikler: topa sahip olma kırk altıya elli dört, şut kaleyi bulan birde bir, dörtte dört, faul offside bir sıfır sıfır bir, köşe vuruşları sıfır sıfır, serbest vuruş bir sıfır, isabetli paslar seksen sekiz doksan bir, ortalar bir iki, top kesme bir sıfır, top çalma üç dört, kurtarış bir bir. İkinci yarı Fernando Torres, Filde Maradona içeri, Maradona geliyor. Maradona iki bedeklerde. Fernando Torres! Fernando Torres çalımlarla ilerliyordu ama bu çalımlar son olacaktı. Batistuta boştaydı. Batis, Batis, Batis. Tu. Aşırtma denedim, olmadı. Abi kaleciye değmiştir o. Batistuta'nın öyle iğrenç şutları yoktur. Ya ayaksız ya. Harbi ayaksız ya. İlkinde vuramamış, ikincisinde de neyse. Sen onu Maradona bile olsa yapamazdı. David. Arkadaşlar bu arada ne tür oyunlar istediğinizi istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Yorumları yazmayı unutmayın. Gördü Pogba'yı, gördüm mü görürüm. Oradan şut gol ya git ya. Oğlum arkası bomboştu. Benim böyle çok golüm var. Yani çok aşırtmış. Bir de düzgün vuramamış. Olabilir. Mara Sanchez, Batistuta, Batistuta. Ne yapıyorsun ya? Adam çalıyor. Torreira kaleci. Gel. Bak hop attı. Ya Darling Carlos gördü. Roberto Carlos. Roberto Carlos şöyle şöyle yaparsa. Oo, oo, oo. Buradan senin golün yoktu değil mi? Buradan gol olursa tarih ismim yazar. Of. Çok güzel şuttu ya. Harbi ama kalecinin üstüne gelmese ilk defa uzaktan yani elli metre falandır. Hadi Henderson. Ya hocam hiç faul yok ya. Arkadaşlar topa topa yaptı ya. Topa bak. Bak. Topu alıyor. Topu topu almak için de ayağını koymuş. Topu alırken ayağına takılmış. Düş, düş, düşmüş.
Mahrez yerine Nedved giriyor. Yani ikon ya da Legend. Batistuta. Batistuta çok uzaktan vurdum. Çok uzaktan vurdum. Burada sert vuramadım ya. Yoksa güzel goldü. Alves. Yoksa gol olabilirdi. Yani yan hesabıma da Rashford çıktı. Yani ama ikon değil tabii. İkon yok ki orada. Batistuta. Batist. Batist. Hadi ikincisi deneme. İkincisi gol olur. Bir deneme, ikincisi gol. dört sıfır. Dur oyunu durduracağım. Şu adamın adı ne? Heyim gel. İsmini okuyamadım. Al onu. Ya abi ya. Of. Donnarumma. İndir onu Pogba. O senin topları. Henderson. Gördü. Gördün. Ne yapıyor? Çekti. Oğlum bir çık önümden. Wijnaldum. Bak. Oradan vurdu Donnarumma. Ama iyi şutmuş. Şutları güzel. Neyse. Bir şey olur. Maç Nedved. Roberto Carlos alır. Maradona. Pogba. Maradona oradan vurursa gol olabilir. Kim vurmuş? Neyse. Maç bitiyor. dört sıfır. Oyuncu dereceleri. Önemli anlara bakıyoruz. Kim asist yapmış? Batistuta Torreira ile birlikte Tor kafa golü. Günün golü atan asist. Bu asisti Torreira yaptı. Neyse geç. Batistuta asist yapmış, o vurmuş. Hmm. Hmm, dört sıfır yendik. Bakalım derecemiz kaç olacak? altı puan oldu.
Şimdi bir şeye bakacağım. E, futbola girdiğimizde, standarda girdiğimizde bir beş yüz elli derece bir tane maç yapalım. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar tekrar dene çıkıyorsa hep tekrar deneye tıklayın. E, rakip gelmiyor diye. Yani ama böyle hep tekrar dene tekrar dene yaparsanız rakip gelebilir. Akşam çektiğim için ne oluyor bilmiyorum ama aslında benim normal takımım Beşiktaş. Ama ikonum ım, Arsenal'lı olduğu için Arsenal yaptım takımını. beş yazıyor çünkü niye beş yazdığımı bilmiyorum. Beşiktaş yazmak çok uzundu. O yüzden beş yazdım. Gelmiyor rakip, beklemeyelim.
Hey, been wanting to call you. I'm sorry for the things I said. Babe, just pick up the phone, dear. I know you're mad. Just let me live, let me live, let me live.
Ofansif doksan üç, top kontrolü doksan, top sürme doksan üç, sıkı top tutma seksen sekiz, alçaktan pas seksen bir, yüksekten pas seksen üç, seksen üç, ikisi de seksen sekiz, bitiricilik seksen sekiz, kafa yetmiş, duran toplar yetmiş yedi, altmış yedi, yetmiş, yetmiş yedi, falso seksen sekiz, hız doksan iki, hızlanma doksan, şut gücü seksen üç, sıçrama yetmiş bir, Hmm, fizik temas yetmiş altı, denge doksan iki, dayanıklılık doksan bir, defansı bunlar zaten, dur bakacağım. Zayıf ayak kullan iki, zayıf ayak yeteneği üç, fizik durum yedi, sağlık cinsiyet. Şimdi bizim o e, şeye bakalım. Hmm, boyu neyse. Bakın ofansif top doksan yedi, top kontrolü doksan dokuz, top sürme doksan dokuz, sıçrama tutma, sıkı top tutma doksan dokuz, alçaktan pas doksan beş, yüksekten pas doksan bir, bitiricilik doksan dokuz, kafa seksen altı, duran toplar doksan dokuz, falso seksen yedi, hız seksen seksen beş, hızlanma doksan beş, şut gücü seksen beş, sıçrama doksan bir, denge doksan dokuz, dayanıklılık yetmiş yedi, top kazanma, e, agresiflik, zayıf ayak kullanma iki, bunda aynı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada like atmayı da unutmayın.